Teşekkürler. E, merhabalar. Ee, öncelikle şimdi bu kadar güzel bir organizasyonda bu kadar değerli liderlerle aynı e, sahneyi paylaşmaktan gerçekten çok heyecanlıyım. E, bu fırsat tanıdığı için Özyeğin Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyorum. E, benim adım Aybike Molbay. E, G E'nin e, Türkiye'de e, Havacılık Bölümü Mühendislik Merkezi var. Onun e, liderliğini yürütüyorum. Şimdi e, daha önce Mehmet Bey'i, Ata Bey'i, Nilsen Hanım'ı çok ilgiyle e, dinledim. E, hepimize çok ufuk açıcı, yön gösterici e, konuşmalar yaptılar. Ben sizi çok daha gündelik hayata e, indireceğim ve hani biz bu inovasyon ve kurum içi girişimcilik açısından bakınca gündelik hayatımızı hani mühendislik merkezimizde nasıl yaşıyoruz, nasıl uygulamalarımız var? Ee, bir sunumumda yok, ee, daha çok hani neler yaptığımızı anlatmak şeklinde yapmak istiyorum bunu. Ee, şimdi e, gene geri dönersem daha önceki konuşmalara, burada e, ana temalar bizim hani gene dediğim gibi çok gündelik olarak yaşadığımız şeyler, tamamen aynı uygulamalar, işte müşteri odağı, işte sürekli yenilenme, işte fikirler için ortam yaratma gibi gibi. Ee, belki e, bizim aynı uygulamadığımız tek bir nokta gördüm bütün bu konuşmalarda. E, o da e, bizdeki ortamda biz girişim, şirket içi girişimcileri e, ayrı konumlamıyoruz. E, çünkü aslında bizim ortamımızda bu herkesten gündelik olarak beklenen bir şey. Bu hani en temelden işe alınırken bir beklenti olarak geliyor. E, ve e, bunu insanlar hani daha çok ve daha başarılı şekilde yapanlar da aslında hani geriye dönüp bir yıllara baktığınızda kariyerlerinde genellikle bununla bir bağlantı, hani daha ileri, daha hızlı ilerlemelerle ilgili bir bağlantı olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. Ee, şimdi e, General Electric hani biliyorsunuz Thomas Edison tarafından kurulmuş, e, D N A'sında en başından ve girişimcilik, e, kaşiflik bulunduran bir şirket ve hani pek çok iş kollarında teknoloji geliştiriyor. Ee, burada e, Mehmet Bey bahsetti galiba işte inovasyonla bir şirketin uzun ömürlü olması arasındaki bağlantıdan. Ee, bir data vardır, biz zaman zaman kullanırız bunu e, G E'de. bin sekiz yüz doksan altı yılında e, bu ilk e, Dow Jones İndeksi kurulurken bulunan on iki firmadan hala Dow Jones İndeksinin içinde bulunan tek firma bugün G E. E, şimdi e, pek çok ilk G E tarafından gerçekleştirilmiş dünyada hani en iyi bilinen malum ticari olarak kullanılan ampul ya da X-ray cihazları. E, şimdi benim bağlı bulunduğum e, G E'nin havacılık bölümü G E Aviation, e, dünya üzerinde uçak motoru yapan çok az sayıdaki şirkete liderlik ediyor. E, bugünlerde örneğin e, Fransa'daki ortağımız Safran'la e, çok e, Yaygın pazar payı olan C F M elli altı motorunun yerine, yerine geçecek olan LEAP motorumuzun e, uçuş testlerine başladık. E, bu bizim için gerçekten çok e, heyecan ve gurur verici bir aşama. E, LEAP motoru e, yeni jenerasyon Boeing yedi yüz otuz yedi, işte Airbus A üç yüz yirmi ya da Çin'in Comac e, uçaklarına güç verecek ve e, başlı başına hani her biri kendi e, konusunda öncül pek çok teknoloji içeriyor. Hani bunlardan bir tanesi son zamanlarda çok duyuyorsunuz, işte bu üç boyutlu katmanlı üretimle, additive teknolojiyle ilk üretilen motor parçalarını LEAP motorunda kullanıyoruz. Ya da Mehmet Bey bahsettiği kompozitler, e, bugüne kadar kompozitler daha çok soğuk kısımlarında kullanılıyordu motorun ama e, zaman içinde sıcağa da dayanıklı hale getirilerek hani bu LEAP motorla birlikte motorun sıcak kısımlarında da kullanılmaya başlandı. Bu çok büyük bir aşama. E, Şimdi bu endüstriye bu şekilde liderlik edecek bir uçak motorunun geliştirme süreci çok uzun yıllar sürüyor. Bir motor yaklaşık on beş bin parçadan oluşuyor ve hani G E'nin bu konuda seksen yıllık bir bilgi birikimi var ama buna rağmen bir motorun tasarımdan işte sizin bindiğiniz uçakta işlete, işletime alınması arasında gerçekten uzun yıllar ve milyarlarca dolarlık bir yatırım süreci var. E, ve e, hata payı çok düşük hepinizin tahmin edeceği gibi. E, bu motorların içinde kullanılan bazı teknolojiler e, uçuşa hazır, güvenli hale e, getirilmesi yirmi yıldan daha uzun süre alabiliyor. Mesela kompozitler bunlardan bir tanesi. E, bu e, şimdi böyle uzun ve zor bir geliştirme süreci ve bu kadar hani karmaşık ve hassas bir ürün olunca tabii e, bizim gerçekten çok e, etkin ve yalın süreçlere ve çok e, ve proaktif e, ve başarılı yetkin çalışanlara ihtiyacımız var, ekiplere ihtiyacımız var. Şimdi Türkiye Teknoloji Merkezi, demin dedim, e, biz e, dünya üzerinde G E Aviation bölümünün e, Ar-Ge yapan, ürün tasarımı yapan yedi merkezinden biriyiz. E, şu anda üç yüz mühendisimiz var ve son üç yılda e, ekibimizi iki katına çıkardık. E, şimdi e, biz e, tasarımdan işte üretim teknolojilerine, e, yazılımdan tamir teknolojine kadar bir motorun ömür devrindeki bütün teknolojiler üzerinde e, çalışıyoruz. E, mühendislik ekibi olarak şöyle bakabiliriz. Hani bizim e, müşterimiz aslında bir sonraki üretime geçecek, uçacak motor ve ürünlerimiz de hani o motora giren teknolojiler e, olarak e, bakabiliriz ve hani böyle olunca da e, onun için dedim belki hani o yüzden de bizim bir hani e, kurum içi girişimcileri ayrı bir yere konumlamıyoruz. Çünkü e, bu bizim e, her gün içinde yaşamak durumunda olduğumuz bir dünya ve hani gerçekten içimizde hissediyoruz. Başka türlü bizim e, rekabetçi büyüyen bir organizasyon olma şansımız zaten yok. Şimdi e, bunu nasıl yapıyoruz? E, bizim e, Türkiye Teknoloji Merkezi'nde yenilikçi fikirlerimizi bu teknolojilere dönüştürmek için çeşitli altyapı ve süreçleri bir defa mühendislerimiz için seferber etmemiz gerekiyor. E, her bir mühendisimiz e, kendi çalıştığı teknoloji için bir sonraki adımı keşfedip e, G E içindeki global teknoloji pazarında bunu savunuyor ve bütçeliyor. E, tıpkı küçük bir e, girişim işletmesi gibi bir sürü paydaşa, pek çok paydaşa bu fikrini gidiyor anlatıyor. E, bir e, rakamlarla bir iş planı hazırlıyor. E, ve e, bir ekip kuruyor bunu birlikte çalışacağı. Bunlar hani daha önce bahsedilen çok daha büyük çerçeveden bahsedilen e, sabahki kavramların minik örnekleri aslında. Şimdi hani herkesi dinlerken fark ettim bunu biraz da. E, ve eğer bu fikrini e, satmakta başarılı olursa o zaman gerçekten bunu bütçeliyor, projesini başlatıyor ve motorda kullanılan bir ürün haline dönüştürebiliyor. E, bizdeki süreç bu şekilde, yani çok kaba anlamıyla bu şekilde yürüyor. E, şimdi hani bunu yapmak için her bir mühendisin tabii teknolojisinin dışında e, işletmenin önceliklerini de takip etmesi gerekiyor. Bu da çok önemli. E, gene bahsedildi sabah, mühendislerin diğer teknolojistlerle olan ilişkisi çok önemli. Burada hani iletişim ve fikirlerin çıkması için ortam yaratmaktan bahsettik. E, bizim ofisimiz tamamen açık bir ofis. Bütün teknik ekipler, e, yöneticiler, idari ekipler, herkes, e, işte dört katımız var. Herkes açık alanda hep birlikte e, oturuyor. E, hani klasik toplantı salonlarımız var, toplantı odalarımız var ama bir yandan da açık ofis ortamında hani hemen bir araya gelip e, çabucak konuşabilecekleri e, açık ortamlarımız da var. Ee, bunun yanında böyle bir hani basit tahta parçalarıyla marangozluk atölyesi gibi ya da işte üç boyutlu yazıcılarla ya da çok basit ofis ekipmanlarıyla e, böyle hızlıca prototip oluşturabildikleri, hani fikirlerini görselleştirip birlikte tartışabildikleri bir e, çok boyutu büyük olmayan ama çok e, yoğun kullanılan bir inovasyon odamız var. Bu inovasyon odasında aynı zamanda e, G E'nin diğer yani başka Türkiye dışındaki merkezleriyle görüntülü iletişim kurabilecekleri e, sistemimiz var ki hani böyle olunca yalnızca kendi içimizde değil, atıyorum Hindistan'daki mühendislik ekibiyle de hani hemen görüntülü olarak bir araya gelip aynı problem üzerinde birlikte çalışabiliyorlar. Bu da e, çok sık faydalandığımız bir e, yöntem. E, şimdi e, bu e, de bahsedildi gene bizim e, ortamımızda mühendislerimizin hem e, hem süreçle ilgili hem teknolojiyle ilgili fikirleri gerçekten çok değerli ve bunlara E, tamamen açık fikirli e, ve önyargısız yaklaşıyoruz ve bunları toplayabilmek için de çeşitli ortamlar yaratıyoruz biz de her şirket gibi. Bunlar neler? En basit işte e, açık ofis ortamında duran beyaz e, tahtalardan, işte portale, e, işte böyle ufak grup çalışmalarından üst yönetime yapılan sunumlara kadar pek çok ortamda mühendisler hangisini tercih ediyorlarsa o şekilde fikirlerini e, sunup bunlara e, paydaş arayabiliyorlar. E, şimdi bir diğer yön gene bahsedildi. E, bu yeni katılan mühendislerin hani bu teknik tartışmaları, keşifleri rahat yapabilmesi için tabii ciddi bir eğitime ihtiyaçları var ilk etapta. E, bu konuda biz hem kendi içimizdeki e, uzmanlar hem de Türkiye'nin dışındaki global uzmanlarla birlikte e, bu yeni giren mühendislere çok hızlı bir eğitim programı uyguluyoruz ve ondan sonra da hani projelerini yönetmelerinde kendilerine e, rehberlik ediyoruz. Tabii bir yandan da daha uzman konusunda daha derin insanlar var. Onlara da daha yetkin, daha e, özel bir network'e erişim ve daha farklı programlar uygulamak gerekiyor elbette ki onlar da sürekli olarak öğrenmeye hani ve kendilerini taze ve yeni tutmaya devam edebilsinler. Ee, bir yaptığımız şey, merkezimizde küçük bir helikopter motorumuz var. Ee, bir eğitim odasında duruyor. Bir tane eğitmenimiz var ve mühendisler bu eğitmenle birlikte gidiyorlar ve gerçekten o motoru alıyorlar, söküyorlar, takıyorlar, işte parçalar birbirleri nasıl çalışıyor, neler zorluyor diye hani bizzat motorun üzerinde bir teknisyen gibi e, oturup çalışıp e, keşfedebiliyorlar oradaki dinamikleri. E, şimdi e, burada gene bahsedildi bu e, teknik organizasyon ama bir yandan da hani liderlik ve girişimcilik çok önemli. Dolayısıyla biz bu açıdan da mühendislerimizi hızlı bir şekilde üretmek, eğitmek üzere belli eğitim programları uyguluyoruz. İşte ikna yöntemleri burada çok önemli. Anlatabilmeleri, satabilmeleri için fikirlerini. Değişim yönetimi önemli çünkü her zaman yollarına engel çıkaracak insanlar oluyor. Bunu en başından nasıl bir teknikle yöntem, yönetmeleri gerektiğini bilmeleri gerekiyor. Bu tabii liderler için de önemli bir eğitim. Nasıl engel olmamaları gerektiğini öğreniyorlar liderler de bu eğitimde. E, sunum kabiliyetleri önemli. Bir de e, hani G E çok büyük ve tamamen matrix yapıda çalışan bir şirket. Hani biraz matrix yapıda nasıl e, çalışılır, nasıl navigasyon yapılır bunu da e, öğretiyoruz ve hani genel anlamıyla da mühendislerimiz bu proje ve programlarını oluştururken esasen hani nasıl, hangi araçları kullanabilecekler bunlarla donatmaya çalışıyoruz kendilerini. Ee, bahsedildi şimdi mühendislerin tabii yeni fikirler üretebilmeleri için out of the box, kutunun dışında e, düşünmeleri gerekiyor. Ve bunu teşvik etmek için de e, biz onlara e, zaman zaman çözmeleri için problemler öneriyoruz. Ee, burada e, bir örnek e, bizim her yıl düzenlediğimiz mühendislik kutlama günümüz var. E, buraya gelen, e, Amerika'dan gelen bir üst düzey liderimiz bize bir problem bahsitten bahsetti üç yıl önce. Ve bu çok e, genel hatlarıyla e, Bu çok uzun bir süreç bahsettim. İşte bir parçanın e, tasarımından üretilip makineden çıkana kadar geçen sürecin hani çok daha kısa, e, yalın ve verimli olması için hani neler yapılmalı ve bu esasen hani biraz e, dijitalleşmesi sürecini kapsıyor. Bizim mühendislerimizden bir tanesi bununla çok heveslendi, aldı, ben dedi bununla uğraşacağım ve bunu yapacağım. E, bunu ilk önce bizim kendi içimizdeki ekiplerle konuştu, o yetmedi, hani gidip dünyadaki diğer mühendislik merkezleriyle konuştu ve bir yıl kadar uğraştı bununla. Ee, ben de sürekli yanında durdum. Hani ne yapması gerektiğini söylemedim ama e, takıldığı yerler oldu, karşı çıkanlar oldu, itirazlar oldu e, ve hani ben e, o takıldıkça hani biraz daha yukarıdan e, kendi bağlantılarımla onun önündeki engelleri kaldırmak için e, çabaladım esasen. Bu üç yılın sonunda şu anda bizim bu teknolojide e, çalışan on tane mühendisimiz var ve hani G E mühendislik camiasında da bir bilinirliğimiz var. E, bu arkadaş da hala son derece motive bir şekilde bunu e, çalışmaya devam ediyor. E, bu hani üst düzeyden gelen destek hakikaten e, çok önemli, yoksa ölüp gidebiliyor böyle fikirler. E, bir diğer hep çalıştığımız konu e, G E çok karmaşık bir şirket, karmaşık ürünler üretiyor. Dolayısıyla sürekli olarak bir sadeleşme çabamız olması gerekiyor bizim. Bu en üst seviyeden doğrudan mühendis seviyesine kadar inmesi gereken bir şey. Mühendisler burada hepsinin kendi hedefleri var ve onlardan bizim istediğimiz doğrudan kendi süreçlerini sadeleştirmeleri ee, ve yönetim olarak burada bizim kendimize biçtiğimiz görevde esasen bu arkadaşlar bu fikirleri ürettiklerinde önlerindeki engelleri kaldırmak. Ee, başka da zaten bir şey beklemiyorlar bizden. Kendilerinin pek çok en iyi e, o işi bilen, kendi o işi yapan kişi oluyor. Dolayısıyla çözümlerini uygulamalarına fırsat e, tanımaya çalışıyoruz. E, şimdi e, bu tüm bunları yaparken tabii zaman çok önemli. Ee, bir yandan bir işi teslim etmeye baskısı var, bir yandan da hani e, yeni fikirler üretebilmek için bir zaman gerekiyor. Bu çok zor bir denge, Mehmet Bey de bahsetti. Ee, burada bizim bir hedefimiz e, mühendislerin doğrudan yaptıkları işleri daha kısa sürede yapmaları ve hani böyle olunca da bunu e, bu kendilerine kalan zamanı ve bütçeyi gerçekten daha hani kendi fikirlerini geliştirmek için e, kullanabiliyorlar. Bu verimlilik metriği aynı zamanda ve tabii hani bizim diğer mühendislik merkezleriyle tatlı bir rekabetimiz var. Orada da çok e, bizim için e, avantajlı olabiliyor. E, çalışanlarımız işlerini kendi küçük işletmeleri şeklinde yönetiyorlar dedik. E, tabii çözümleri buldukları kadar sorunları da aramaları gerekiyor. Bu buradan müşteri hani odaklılık bizim e, kendi dünyamızda e, da aynen hani son derece önemli. Bu nasıl oluyor? Örneğin üretim teknolojileri üzerine çalışan bir mühendis zaten gündelik işini yaparken sürekli olarak üretim merkezleriyle temas halinde konuşuyor, gidiyor, geliyor, ziyaret ediyor. Hani o anki işini yaparken bir yandan da sürekli olarak ben nasıl bu insanlara yeni çözümler üretebilirim? Bu insanların nasıl problemleri var diye sürekli olarak bunu araştırıyor. Bu hep iki taraflı bir ilişki. Bir yandan o günkü iş, bir yandan da hani bir sonraki problemin nedir senin e, tarzında bir ilişki. İşte hani bir süreci yaparken çok hata oluyor, bunu acaba işte robotik bir otomasyonla daha verimli hale getirebilir miyim diye bakıyor ve bunu eğer bir business case, bir e, iş e, şey yaratabilirse, açıklaması yaratabilirse arkasında demin dediğim yöntemle bunu satıyor ve bir projeye dönüştürüyor. E, yazılım mühendisi, bizim ekibimizde yazılım mühendisleri doğrudan tasarım mühendisleriyle yan yana oturuyorlar. Yazılım mühendisinin çoğunlukla müşterisi tasarım mühendisi oluyor çünkü. Hani o mühendis gerçekten o anda gündelik işini yaparken nelere ihtiyacı varın üzerinden örneğin yazılım mühendisleri dediğim şekilde projelerini geliştirebiliyorlar, fikirlerini hayata geçirebiliyorlar. Son bahsetmek istediğim, az önce kitabını da gördüm, Fastworks. Fastworks bizim G E'de değişen pazar şartlarına hızlı tepkiler verebilmek amacıyla son birkaç yıldır çok yoğun çalıştığımız bir metot ve hani arkada kitabını satıyorlar, herkese bahsetti. Gene Eric Ries'in Lean Startup'ının G E yorumu diyeyim. Bunun üzerine kurulmuş ve esasen erken ve sık hata yapmak üzerine işliyor. Bizim yaptığımız müşteriyle en başından itibaren çok yakın çalışıyoruz. Sürekli olarak geri bildirim alıyoruz. Çok uzun bir süre bekleyip en mükemmel nihai ürünü çıkarmak yerine ara ürünler çıkarmayı hedefliyoruz. Burada müşterinin geri bildirimiyle eğer bir şey doğru yönde gitmiyorsa, onun isteği yönünde gitmiyorsa hemen pivot ediyoruz, yön değiştirip tekrar yeniliyoruz programımızı ve e, nihai olarak da hani bir ürün çıktığında gerçekten bu müşterinin isterlerini karşılayan ürün olmasını hedefliyoruz tüm bu süreç içinde. Bu tabii çok ciddi bir kültür değişimi, e, G E gibi e, büyük ve çok uzun yıllar geçmiş olan bir şirkette. E, şimdi son olarak belki sürecimizi özetlersem, e, bizim girişimci çalışanımızın e, büyük şirket olmanın avantajını hissetsin istiyoruz ve hani çalıştığımız e, alanda rekabetçi koşullara e, katkısını kendi tanımlayabilsin ve şirket kaynaklarıyla küçük işletmesini yönetip gerçekten kendi fikri olan bir şeyi nihai ürüne dönüştürüp uçan bir motor içinde görebilmesini hedefliyoruz bütün bu süreçlerimizle ve dediğim gibi ancak zaten bu şekilde başarılı ve büyüyen bir ekip olmayı e, hedefliyoruz. E, çok teşekkür ederim değerli zamanınızı ayırarak beni dinlediğiniz için.
Soru varsa alabilirim.
Tabii ki, tabii ki.
Bir soru buyurun Samir. Bir dakika Samir, bir saniye geliyorum.
Merhaba, sunumunuz için çok teşekkürler. Şeyi merak ettim. FastWorks programına G E Türkiye olarak dahil misiniz? Dahilseniz ne, nasıl bir mesafe kat ettiniz?
Hı, şöyle FastWorks, yani G E'de bu tip girişimler en tepeden bizim C E O'muz Jeff Immelt seviyesinde başlıyor ve sonra çok hızlı bir hani aşağı doğru akıyor. Dolayısıyla buna G E'deki herkes ve herkes dahil. Yani bu hani demin dendi işte güvenlikçiden mühendise, C E O'ya, genel müdüre, satışçıya, herkes bunun içinde. Herkes bunu çok farklı uyguluyor tabii. Yani mühendislikteki uygulaması çok farklı, satıştaki çok farklı. Biz ne yapıyoruz? Ee, en yoğun uyguladığımız şu anda mesela yazılım ekibi. Ee, tutup da e, şeyi beklemiyorlar artık hiçbir şekilde. Ee, yani bir yazılımın en baştan isterlerini alsınlar, müşterinin işte altı ay çalışsınlar, sonra versinler. Artık böyle bir dünyaları yok. Hani bir ay içinde ilk ürünü teslim ediyorlar, o kullanılıyor, o arada feedback alıyorlar, işte sonra iki ay içinde başka bir ürün daha teslim ediyorlar gibi. Mesela herkes buna dahil G E'deki.
Okey. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.